Merhaba, ben Enes. İlginç ve İşe Yarar Ürünler serisinin on birinci videosuna hoş geldiniz. Malum dolardan dolayı da serinin adını da değiştirmek zorunda kaldım. Yani yüz elli T L altı ürünler oldu. Sonra iki yüz T L altı ürünler oldu. Artık fiyat kısmını çıkardım. Sadece ilginç ve işe yarar ürünler serisi olarak değiştirdim bu serinin adını. Bu seride hangi ürünleri incelediğime bakmak için ve serinin oynatma listesini açıklamalar kısmına bırakıyorum. Her zamanki gibi bu serinin devam etmesini istiyorsanız beğenmeyi ve yeni videolarımı kaçırmamak için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi isterseniz İlk ürünümüzden başlayalım. İlk ürünümüz bu şekilde bir dijital çizim tableti. Bu tabletlerin Xiaomi olan versiyonları da bulunuyor. Bu uygun fiyatlı olan versiyonu. Burada gördüğünüz renk seçeneklerinde alabiliyorsunuz bu tableti. Direkt kutusu içerisinde çıkmış şekilde geldi böyle. Bendeki modelde şurada şu şekilde bir defo çıktı ancak ben çok fazla hani problem etmedim onu. Şurada bir kalem bulunuyor gördüğünüz gibi. Bu kısımlardan bu şekilde tutuyorsunuz ve üzerine çizim yapıyorsunuz. Bu tablet ilk olarak ne işe yarıyor veya ne amaçla üretildi diye soracak olursanız da daha çok eğitim ve eğlence amaçlı veya ufak tefek notları alabileceğiniz bir tablet. Yani mutfakta bulundurup alacaklar listesini bile bu tablet üzerinde tutabilirsiniz. Yani bu sayede kağıt israfının da önüne geçmiş olursunuz. Şöyle gördüğünüz gibi bir adet kalem bulunuyor tabletin. Kalemi buraya oturuyor. Not alabiliyorsunuz veya bu şekilde resim çizebiliyorsunuz. Bu şekilde yazdıktan sonra da tekrar bu düğmeye bastığınız zaman direkt bu siliniyor. Şöyle gördüğünüz gibi aslında elinizle de yazabiliyorsunuz. Ancak hani kalem daha bir kusursuz yazmaya yarıyor. Arka tarafı herhangi bir işlevi yok. Yine arka tarafıyla da yazabiliyorsunuz. Yani kalem aslına bakarsanız normal bir plastik parçası gibi düşünebilirsiniz, ucu sivri. Ancak hani oldukça kullanışlı <laughs> olduğunu söyleyebilirim. Çocuklar oldukça beğeniyor bu tableti. Yani üzerinde oynayıp tekrar silebiliyorlar. Yazım hissiyatı da gayet güzel. Yani böyle ufak notları da alabiliyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi bu şekilde notlarda alabilirsiniz. Yazma silme işlemini nasıl yapıyor diye sorabilirsiniz. Şurada bir pil bulunuyor. Burada bir kilit tuşu bulunuyor. Yani diyelim bu şekilde bir şeyler yazdınız. Bu notların silinmesini istemiyorsunuz. Buradan bu kilit düğmesini aktif ediyorsunuz ve şöyle gördüğünüz gibi bassanız dahi herhangi bir silme işlemi olmuyor. Açıkçası fiyat itibariyle yaklaşık olarak hani kırk elli T L civarında satılıyor. Bence kırk elli T L'nin hakkını sonuna kadar verdiğini söyleyebilirim. Oldukça eğlenceli, çocuklar için de eğitici bir tablet. Evet, bir diğer ürünümüze geldiğimiz zaman Ferm markasının akülü vidalama seti. Bu matkabı ben de Telegram kanalımda oldukça fazla paylaştım. Şu an itibariyle dolara gelen zamlardan dolayı bu matkabın fiyatı artmadı halen daha. Bir büyük versiyonunu kullanıyordum evde. Bunun tork ayarı da bulunuyor. Aküsü de çıkartılıp takılabiliyor. Bu biraz daha basit bir ürün gördüğünüz gibi. Kutu içerisinden yirmi yedi farklı başlık geliyor. Ferm markası da bu arada Hollanda markası. Yani kutusundan ve elinize ilk aldığınız zaman kaliteyi hissediyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi şurada bir ışık bulunuyor. Bu şekilde tetiğe basıyorsunuz. Sağ ve sol olarak Buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bu kısım ve buradaki çark kısmı metal. Şu kısımdan şarj ediyorsunuz matkabı. Yaklaşık olarak üç ile beş saat arasında bir şarj süresi bulunuyor. Başlıkları buraya takıyorsunuz. Yani direkt bu şekilde taktığınız zaman bir miktar uzak olduğu için yalpalama yapabilir. Ancak direkt bunları bu şekilde taktığınız zaman gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Bu vidalama setiyle bir duvar delemezsiniz veya bir tahta delemezsiniz. Ancak demonte olarak gelen mobilyaları çok rahat bir şekilde bu matkapla toplayabilirsiniz. Yani vida sıkıp ve sökmek için üretilmiş bir cihaz. Hani negatif olarak söyleyebileceğim kısımları, bir tork ayarı bulunmuyor. Tetikte de herhangi bir şekilde bir hassasiyet ayarı yok. Yani bastığınız zaman sabit hızda dönüyor. Ancak yine de fiyat bandına göre hem malzeme kalitesi hem de yanında gelen başlıklarıyla birlikte tam bir fiyat performans akülü vidalama cihazı olmuş diyebilirim. Bir diğer ürünümüze geldiğimiz zaman dans eden kaktüs. Açıkçası bu da oldukça fazla paylaşılıyor internette. Ben de merak ettim, aldım. Bu videoda konuk yapmak istedim. Bu şekilde alt bölümünde bir açma kapama yeri bulunuyor gördüğünüz gibi. Bu, bu şekilde bir kablo geliyor. Buradan açıyorsunuz. Şurada iki düğme bulunuyor.
İki düğme bulunuyor gördüğünüz gibi.
Evet.
Evet.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Olmayı unutmayın.
Ses konusunda birebir taklit ediyor normalde sizi. Yani küçük çocuklar için de oldukça eğlenceli bir cihaz. Bu kısmına bastığınız zaman da dolar düşecek mi?
Dolar düşecek mi? Düşmez.
Adı üstünde doluyor. Dolar.
Adı üstünde doluyor.
Bakalım ne kadar dolacak.
Bakalım ne kadar dolacak.
Hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar.
Şöyle gördüğünüz gibi içerisinde oldukça fazla.
İçerisinde oldukça fazla.
Tamam kardeşim sus ya. Merhabalar.
Merhabalar.
Hafif bir gecikme var seste. Böyle gördüğünüz gibi hızlı hızlı geçiyorum müzikleri. Çok fazla içerisinde <laughs> güncel müzikler var içerisinde. Tam saymadım. Buraya müziklerin sayısını yazarım. Özellikle küçük çocukların oldukça ilgisini çeken bir cihaz. Yani evdeki çocuklar da bu cihaza oldukça bayıldılar. Yani onlar açıkçası bu ufak tefek sesin gecik gelmesi konusunda da herhangi bir şikayetleri yoktu. Aslında basit bir ürün. Oldukça da farklı türevleri bulunuyor. Yani farklı kostümler giymiş olan versiyonları da var. Özellikle küçük çocuklara alırsanız eğer oldukça güzel bir hediye olacaktır. Evet, bir diğer ürünümüze geldiğimiz zaman Mannhart by Spigen marka Spigen. Spigen. Bu termos da oldukça fazla paylaşılıyordu internette. Benim de bu termoslara karşı özel bir ilgim var açıkçası. Bu iki termosu da bu serinin bu videolarında paylaşmıştım. Bu termosta vakumlu çift katman teknolojisi kullanılmış. Yani altı saat boyunca sıcak, yirmi dört saat boyunca da soğuk tutabiliyor. Açıkçası ilk olarak elime aldığımda termosu malzeme kalitesi açısından hani beklentimin bir seviye üstünde olduğunu söyleyebilirim. Yani malzeme kalitesi açısından oldukça başarılı. Bu şekilde Gördüğünüz gibi geniş bir ağzı bulunuyor. Yani içerisinde rahat bir şekilde buz da atabilirsiniz. Şu kısımda contalar bulunuyor. Yani sızdırmazlık açısından çantaya koyup yan tutsanız dahi herhangi bir şekilde bir sızdırma söz konusu değil. Burada gördüğünüz gibi beş farklı renkte alabiliyorsunuz bu termosu. İçerisine yaklaşık olarak yüz dereceye yakın bir su koydum. Yani altı saat boyunca on beş derecelik bir odada beklettim bu termosu. altı saat boyunca halen daha içilebilir seviyedeydi içerisindeki sıvı. Yani sıcak tutma performansı açısından gayet beğendiğimi söyleyebilirim. Zaten soğuk tutma performansı açısından yine fazlasıyla yeterli. Özellikle yazın ağızda büyük olduğu için içerisine buz atarak da soğuk tutma performansını daha da fazla katlayarak arttırabilirsiniz. Malzeme olarak da on sekize sekiz paslanmaz çelik kullanılmış. B P A free, yani herhangi bir şekilde sağlığa zararlı bir madde bulunmuyor bu termosta. Bu arada beş yüz mililitrelik kapasitesi bulunuyor termosun. Şöyle bir boş ağırlığına da bakalım. Gördüğünüz gibi üç yüz dört gramlık bir boş ağırlığı bulunuyor. Yani içerisinde tam olarak su doldurduğunuz zaman da yaklaşık olarak sekiz yüz grama yakın bir ağırlığı bulunuyor. Özellikle şu kısmı da epey büyük olduğu için yani bu şekilde rahat bir şekilde yanınıza takabilir veya çantanıza da asabilirsiniz. Taşıma açısından gayet ideal. Bu arada daha önce incelediğim suluk ve termoslara da şöyle bir baktığımız zaman bu oldukça sert plastik. Nalgene markasının dünyaca ünlü en çok suluk satan markası bu. bir litrelik bir termosu, bunu günlük olarak şu an aktif olarak kullanıyorum. Bu şekilde kapağı açılıyor ve rahat bir şekilde buradan içim yapıyorsunuz. Kapağı burada gördüğünüz gibi kapağın kaybolma ihtimali yok. Bu şekilde hemen çok kolayca direkt kapanıyor kapağı. Bu da yine aynı şekilde sıcak tutma kapasitesi oldukça başarılı. Yine detaylı incelemesini kanaldan izleyebilirsiniz. Şöyle içerisindeki sıvının kaç derece olduğunu gösteren bir termostu bunlar da. Diğeriyle karşılaştırdığım zaman boy olarak neredeyse benzerler. Biraz daha ince bu. İkisinin kapasitesi de beş yüz mililitre. Bir diğer ürünümüze geldiğimiz zaman L D N O markasının bu şekilde üç adet normal priz girişli, altı adet de U S B girişli bir uzatma kablosu. Bu uzatma kablosunun bir nokta altı metrelik bir uzunluğu bulunuyor. Sen bu kabloyu neden tercih ettin diye soracak olursanız da daha önceden bu kulaklıkları şarj etmek için de yine bu seride incelemesini yaptım. Spigen'in bir hızlı şarj desteklemeyen bir adaptörünü kullanıyordum. Yani aynı anda çok fazla cihazı şarj etmem gerektiği için bunu da buraya takıp bu şekilde sayıyı arttırma gibi bir kullanım senaryom oldu. Hatta bundan bir tane daha aldım. Bir tane de yan odada var. Bu da tek başına bu şekilde gördüğünüz gibi üç nokta dört ampere kadar altı adet U S B üzerinden akım verebiliyor. Yine burada çocuk koruma kilidi de bulunuyor. Yani buraya bastığınız zaman komple bütün gücü kesiyor. Kablosu ve malzeme kalitesi açısından çok beğendiğim bir uzatma kablosu oldu diyebilirim. Yani aynı anda hem bir üçlü uzatma kablosu hem de altı adet farklı elektronik cihazınızı akıllı saat, telefon veya kulaklık gibi bu cihaz üzerinden şarj edebiliyorsunuz.
Bir diğer ürünümüze geldiğimiz zaman Opinel markasının bu şekilde bir ufak bir çakısı. Bu arada şu da L E D Laser markasının minik bir ışığıydı. Bu şekilde sağa doğru çeviriyorsunuz ve oldukça uzaklara kadar ışık yayabiliyor. Bunun da incelemesini bu videodan bakabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi küçük parmaktan daha da küçük bir yapısı bulunuyor. Yani bu tam olarak anahtarlık için üretilmiş bir çakı diyebilirim. Yani keskinlik olarak da yani bu kadar küçük olmasına rağmen elimdeki tüm ambalajları, hatta motosiklet için çok büyük bir branda almıştım. Yani motosikletten daha büyük. Sadece bununla çok kısa süre içerisinde kestim. Yani keskinlik açısından çok keskin olduğunu söyleyebilirim bu çakının. Opinel markası da çakı konusunda dünyadaki en iyi markalardan birisi diyebilirim. Yani bu şekilde küçük bir yapıda olmasına rağmen çok keskin ve sürekli yanımda olduğu için de çok fazla kullanıyorum gün içerisinde bu çakıyı. Bunların numaraları bulunuyor. Bu No iki olan versiyonu, yani en küçük çakı diyebilirim. Daha büyükleri de bulunuyor versiyon olarak. Satın alma linki açıklamalar kısmında mevcut. Oradan kontrol edebilirsiniz. Bu arada kutu içerisinde sadece bu şekilde geliyor çakı. Yani tam olarak anahtarla takılmak için üretilmiş denebilir. Şöyle uzun olarak açtığınız zaman da bu şekilde bir boyutu bulunuyor. Evet, son ürünümüze geldiğimiz zaman Ulanzi markasının bir ışığı. Hatta o ışığı şu an şurada kullanıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Burada kullanılan ışık. Bu ışığı aslında bu seriyi almayı düşünmüyordum ancak çok beğendim. Işık gördüğünüz gibi renkli olarak yanabiliyor. Şöyle arka kısmından kontrol ediyorsunuz ışığı. Burada bu şekilde kısabiliyorsunuz. Şu an sıfırda. Tekrar açabiliyorsunuz. Bunu buraya bastığınız zaman buradan üç yüz altmış renkte yanabiliyor bu ışık. Şöyle istediğiniz gibi rengini değiştirebiliyorsunuz. Beyaz yanabiliyor, siyah yanabiliyor. Burada bir tip C şarj girişi mevcut. Şurada gördüğünüz gibi hat tuşu girişleri deniyor bunlara standart. iki bin miliamperlik bir kapasitesi bulunuyor. Maksimum güçte iki saat, minimum güçte de üç yüz saat boyunca çalışabiliyor bu ışık. Yine şurada da gördüğünüz gibi hat tuşu girişi bulunuyor. Bu şekilde makinenin üst bölümüne takarak da bunu sabitleyebiliyorsunuz. Yani son dönemde ekipman olarak aldığım en kullanışlı ve en beğendiğim ürün bu olduğunu söyleyebilirim. Genel olarak bu çekim ekipmanlarında C R I olarak bir değer bulunuyor. Bu ışığın da C R I değeri doksan beşin üzerinde, yani ışık kalitesi açısından da çok başarılı olduğunu söyleyebilirim bu ışığın. Eğer ufak tefek çekimler yapmaya başladıysanız bu cihazdan alıp yani dışarıda da kullanabilirsiniz, evde de kullanabilirsiniz. Yani küçük olmasından dolayı da her yere giriyor. Kendim Philips'in Hue setini kullanıyorum ancak Philips'in Hue setini köprüsüyle birlikte aldığınız zaman çok ciddi maliyetlere çıkıyor. Ancak bu cihazdan yani iki tane alsanız, bu köşelere koysanız oldukça güzel bir ambiyans oluşturabilirsiniz çekim yaparken veya normal günlük kullanımda da fener olarak bile kullanabilirsiniz. Şöyle farklı modları da bulunuyor bu arada. Bu şekilde basılı tutuyorsunuz, mesela şu an polis ışığı efekti var. Şöyle ekranda da görüyorsunuz polis ışıklı efektini. Şu an beyaz yandı. Kelvin olarak da buradan renk sıcaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Şu an ambulans efekti. Bu şekilde <laughs> ilginç efektler de bulunuyor. Yani çekim yapmasanız bile bu özellikleri için bile alabilirsiniz. Şu an acil durum ışığı.
Gördüğünüz gibi beş renk hızlı bir şekilde yanıyor. Televizyon efekti, parti modu. Gördüğünüz gibi renkler değişiyor. Kırmızı flash, yeşil flash, mavi flash. Yani küçük olmasına rağmen çok fonksiyonel bir ışık olduğunu söyleyebilirim. Evet, genel olarak bu serideki ürünler bunlar da. Tüm ürünlerin satın alma linki açıklamalar kısmında mevcut. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın lütfen. Malum dolardan dolayı fiyatlar sürekli artıyor. Ancak ben elimden geldiği kadar fiyat performans ürünlerini bulup size incelemeye devam edeceğim. Beni bu açıdan desteklemeniz oldukça önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Enseyi de karartmayın.